Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde karbüratör temizlemenin en pratik yolunu anlatacağım. Hadi buyurun. Bazı motosikletlerde karbüratör çanağının en altında bir adet karbüratör tahliye temizleme vidası olur arkadaşlar. Tam da şundan bahsediyorum. Karbüratör çanağının yapısı huniye benzer. Vidanın dibinde biriken su ve pislik biz vidayı gevşettiğimizde buradaki tahliye hortumuyla şu vites kolunun yan tarafından dışarıya atılır arkadaşlar. Bu işlemi musluğumuz açıkken gerçekleştireceğiz ki alt taraftan vidayı gevşettiğimizde boşalan çanağın alt tarafı tekrar üst taraftan taze ve temiz benzinle dolsun ve pislik aşağıya gitsin diye. Bir düz tornavida yardımıyla saat istikametinin tersine doğru çevirdiğimizde çanağın tabanındaki pislik ve su böyle boşaltmış olacağız arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla da işlemimiz bu kadar basit. Çok fazla akıtmanın bir mantığı yok. Bu kadar akıtmamız yeterli ve daha sonra vidamızı saat istikametinde tork uygulayarak sıkıp bırakıyoruz. İşlem bu kadar basit. Pislik ve suyun olup olmadığını görebilmek için benim yaptığım gibi böyle bir kabın içine benzininizi boşaltırsanız içinde ne olup ne olmadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi karbüratörünüzle ilgili şüpheler var. Bu işlemi uyguladınız ve hala motorunuzda gaz yememe problemi varsa artık bu yöntem yeterli değildir. Karbüratörünüzü komple söküp elden geçirip temizle takmakta yarar vardır arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.